Ve Ulan Bator da yerini aldı. Start verildi ve yılın en iyilerinin katıldığı 2021 yılı Cumhurbaşkanlığı koşusu başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan gelen 1 numaralı Akgün liderliği aldı. 2 boy fark yaptı. 13 numaralı Vincitore ikincilikte. 1,5 boy kadar geride dışta. 8 numaralı Vernassa üçüncülükte ilerliyor. İçinde 12 numaralı Real Runner önlere yakın ilerliyor. 2 boy kadar gerilerinde dışarıda 7 numaralı Ulan Bator, ortada 11 numaralı Burgas. 1 boy geride 6 numaralı Uğur Bey, hemen dışında 2 numaralı Long Runner. Long Runner'ın yarım boy gerisinde içeride 10 numaralı Zafer Ateşi. 2 boy geride 3 numaralı Lord of Game, içinde 4 numaralı Mr. Görkem. 1,5 boy geride 9 numaralı Yamanlar Bey, dışında 5 numaralı Scott Leo sırasıyla Safkanlar 1600 startına doğru ilerliyor. 1 numaralı Akgün'ün liderliği 2 boy farklı sürüyor. 6 numaralı Uğur Bey temposunu artırdı, ikinciliğe sokuldu. İçinde 13 numaralı Vinci Torre üçüncülükten yer kapmıştı. Bu yerini koruyor. 1 boy kadar geride. Ortada 8 numaralı Vernassa, 1 boy gerisinde 12 numaralı Real Runner. Daha sonra dışarıda 7 numaralı Ulan Bator, 1 boy geride 11 numaralı Burgas. Ortada 2 numaralı Long Runner. Hemen dışlarına 5 numaralı Scott Leo geldi. 1 boy geride 10 numaralı Zafer Ateşi, dışında 3 numaralı Lord of Game. 2 boy geride 4 numaralı Mr. Görkem, onun dışında 9 numaralı Yamanlar Bey sırasıyla Safkanlar 1200 metre start yerine ulaştı. 1 numaralı Akgün'ün liderliği sürüyor. Fark 2 boy kadar. Takipte ikincilikte 6 numaralı Uğur Bey. Onun 1 boy kadar gerisinde orta kulvarda 13 numaralı Vinci Torre. 1,5 boy kadar geride 8 numaralı Vernassa. Yarım boy kadar gerisine 5 numaralı Scott Leo dıştan doldurarak geldi. Onun 1 boy gerisinde 12 numaralı Real Runner. Daha sonra 1 boy geride 7 numaralı Ulan Bator. 1 boy gerisinde 11 numaralı Burgas. Burgas'ı kolluyor 2 numaralı Long Runner. Daha sonra 10 numaralı Zafer Ateşi, 3 numaralı Lord of Game. 2 boy gerilerinde Yamanlar Bey'i, içinde 4 numaralı Mr. Görkem sırasıyla son viraja giriyor Safkanlar. Yılın en iyileri en iyi olmak için savaşıyor. 6 numaralı Uğur Bey geliyor. 1 numaralı Akgün'ü yakalıyor. Viraj üzerinde bu baskı Akgün'den liderliği almasına yetiyor. Akgün tazeliyor, direniyor gerilerden. Orta kulvardan Vernassa'nın, en dış kulvardan Long Runner'ın, içeriden Burgas'ın, Real Runner'ın gayretleri var. Kapışma müthiş bir mücadeleye dönüyor. Dışarıdan 2 numaralı Long Runner, ortadan da 11 numaralı Burgas geliyor. 11 numaralı Burgas liderliği aldı en dış kulvardan. 2 numaralı Long Runner saldırıyor. 11 numaralı Burgas rakiplerine geçit vermiyor. Önce Gazi koşusunu, ardından Ankara koşusunu, şimdi de Cumhurbaşkanlığı koşusunu Ahmet Çelik'le kazanıyor. 2 numaralı Long Runner ikinci oldu. 12 numaralı Real Runner koşuyu üçüncü olarak tamamladı sayın yarışseverler. Müthiş bir mücadele izledik sahada. Hırs vardı, savaş vardı. 11 numaralı Burgas kazandı. Ahmet Çelik'le tarihi adını yazdırdı.